Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar gol atma challenge yapacağız. Yardım Metin Baba. Metin hoş geldin.
Hoş bulduk arkadaşlar.
Arkadaşlar bu video bir anda aklımıza geldi. Az önce ben kalede duruyordum. Metin bana gol atıyordu. Az önce öyle oynuyorduk arkadaşlar. Yani maç yapmayacağız. Ben kaleci olacağım. Metin de bana rastgele şutlar çekecek. Bakın kaç tanesini tutturacak arkadaşlar. Yani bu bir seferlik arkadaşlar. Normalde Clash Royale falan çektim ama ilk onu sonra yayınlayacağım arkadaşlar. Kameraman veriyoruz. Siz de videoyu beğenip abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ben kaleci oluyorum arkadaşlar.
Bir dakika.
Ben kalecilik yeteneğim çok iyi. Hadi başla başla başla.
İşte geliyor.
Ve ilk kurtarış.
Bir dakika.
Sadece yani kalecilik teslimi deniyoruz arkadaşlar.
Ha. Kaleciye bak.
Güzel yani.
Kalecilikte çok iyiyim arkadaşlar.
Hayır.
Okulda da her zaman zaten arkadaşlar överlerdi. Nasıl kalecisi diye <laughs> övüyorlardı her zaman.
Evet.
Abi
Oy.
değil arkadaşlar direkt. Ben neden arkadaşlar kalecilik hepsinden çok iyiyim. Metin'in çalımı iyi. Metin iyi defans arkadaşlar.
Arkadaşlar kulaklarınız.
Kulaklarınız böyle patlayabilir, demire falan değiyor ama çok da aldırış etmeyin ya.
Evet yani.
Arkadaşlar patlak topla.
Çaktırmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar böyle yırtık pırtık <laughs> topumuz var arkadaşlar.
Ayakkabılarımız da çok iyi.
Evet cidden krampon gibi. <laughs> Krampon alamadık arkadaşlar. Fakirlik.
Başladık.
Kramponumuz bile yok arkadaşlar. Fakirlik. Aslında var da üşeniyoruz arkadaşlar ya. Ya. Ah be ilk golünü attı arkadaşlar.
Yes be sonunda be.
Vallahi bir kere de yiyeceğiz artık.
Arkadaşlar çok iyi kaleci.
Vallahi cidden. Muslera.
Hayır.
Ah be ikinciyi de attı.
Ve
Bu videoda en az 10-15 gol görebilirsiniz. Yani bayağı bir şut çekecek beni.
Oy.
Sadece ben kalede duracağım. Bu kalecilik ben değil.
ve
Geliyor. Ah be. Biraz arkadaşlar böyle
Direkt olabilir. Belki.
biraz arkadaşlar yani böyle şu an kafasındaki kafa karıştırdı bu şutlar çünkü arkadaşlar. Biraz da yiyelim. En iyi kaleci orada.
Şimdi arkadaşlar 5 tane penaltı vuracağım.
Evet. Geliyor. Ve ilk penaltı başarısız.
Yemez.
Cristiano Ronaldo. İyi tutar. Gol gelecek mi?
Bir taraf seçiyorum arkadaşlar, seçiyorum.
Arkadaşlar Metin taraf seçecek. Bakalım Emin kaleci yeteneğine karşı ne yapabilecek? Ah be. Biraz da yiyormuşuz arkadaşlar. Çok sağ olun. Ama bence iyi kaleci. Bir Metin böyle havadan atsın.
Bence.
Bakın nasıl şey yapacağım arkadaşlar. Havadan at.
Şimdi
Bir hava vuruşu.
bu çok güzel olacak.
son şut.
Hava vuruşu arkadaşlar. Son şut mu başka?
5 tane penaltı vurup sonra başka şutlar vuracağım.
Tamam. Penaltı.
Güzel. Bir değil mi?
Şimdi arkadaşlar biraz serbest vuruş vuracağım.
İyisiniz.
Evet arkadaşlar, serbest vuruş bakalım.
Arkadaşlar ben sol ayaklıyım onun için.
Sol ayaklığın bir gücünü gösterecek.
Sol ayak.
Bakalım ne oldu? Bu tarz arkadaşlar, bu tarz challenge'lar için, yani bu tarz videolar için videoyu beğenin.
Girdim. Biraz üstten atmaya çalışacağım.
Bak üstten atsın.
Şimdi sol ayaklarından attım. Bir de sağ ayakla deneyeceğim.
Bakalım sağ ayakta nasıl bir performans sergileyecek. Ve dışarıya kaçtı arkadaşlar.
Dışarı gitti. Dışarı. Baş.
Emin at beni.
Arkadaşlar teknik bir aksiyon oldu, dışarıya kaçabilir. Siz de çok çaktırmayın yani. Sonra
Evet.
futbol sahası hiç zaten şey olsun. Ve yine Emin başarılı şekilde topu tutmayı başarıyor.
Gitti. Böyle.
Arkadaşlar sağ ayak.
Aa kuşa bak.
Ebeye kadar gitti.
Dışarı gitti.
Sövmeyin arkadaşlar.
Al topu.
Lan ya lanet mi oldu arkadaşlar ya?
Yine dışarı gitti ya. Böyle şey mi olur?
Evet arkadaşlar. Metin bakalım gol.
Arkadaşlar.
Metin arkadaşlar en çok dışarıya attı.
Arkadaşlar bu gol olursa bu videoya abone oluyorsunuz be.
Gol olmazsa.
İnşallah. Umarım gol atar. <laughs> Abone olmalısın diyorum.
Evet.
Ama Emin tutarsa da like atıyorsunuz.
Evet.
Evet.
Yani dislike falan
Yani.
Abone olacaklar.
neyse. Hayır, like atacaklar.
Abone olacak.
Like de önemli. Like algoritmadan yükseğe çıkmaya neden oluyor.
Şimdi gör. Şimdi sen diyeceksin.
Ah be, like atıyorsunuz.
Hayır.
Like atıyorsunuz.
Hayır.
Yeah, tamam be.
Ben bu son.
Ay kolum ağrıdı.
Algoritmada yükseğe çıkmak için videoyu beğenin. Abone olun onun tabii ki de.
Oğlum da yani de.
Yani öyle benim bakın. Oha!
O güzel.
Abone de olun arkadaşlar. Öyle demeyin şimdi. Öyle dediğimize bakmayın ya. İçti de.
Oh, oh.
Ay gitmedi.
Efsane bir kurtarış. Ah be.
Dışarı gitti. Ve vuruyor.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi Ronaldo.
Güzel. Bana değmesin ha.
Evet, eve kadar gönderdi bakalım.
Like atın.
Evet arkadaşlar. Kalede bekliyor. Metin'in gol atmasını
Arkadaşlar.
Abone de olun yani.
bekliyor.
Uzun bir yerden atacağız.
Evet arkadaşlar. Uzun bir zaten.
Evet oradan at.
Şu an 50 metreden atıyor büyük ihtimal bende.
Roberto Carlos topu
Roberto Carlos geliyor. Hadi.
Ve
Neymar.
direğe vurdu.
Duvarı tosladı arkadaşlar.
Yine bir dakika, bir tane de deneyeceğim.
Duvarı. Geldi geçti.
Dur biraz yakın.
Ve vuruyor.
Ha, iyi kırdı.
Emin tuttu.
Arkadaşlar kalecilik yeteneğime puan verirseniz sevinirim. Yorumlarda yazın. 10 üzerinden bir puan verin abi.
Şimdi.
Ben de 8 diyebilirsiniz. Mete gol atarsa tüm like atıp abone bildirimleri hepsini açıyorsunuz. Atamazsa yine de yapıyorsunuz.
Dışarı gitti.
Zor.
Evet arkadaşlar, yine teknik bir aksaklık.
Şimdi
Ve yine Metin sektirdi.
Yani arkadaşlar. Çaktırmayın.
Abi ben şutlar vallahi
Evet, bir Metin'in şutları biraz kötü ama çalımı cidden çok iyi arkadaşlar.
Vuramadı. Biraz vur.
Evet arkadaşlar, şutlarda gelişmem gerek.
Kalecilikte de ben iyiyim arkadaşlar. Siz de yorumlarda puanlayın.
Şimdi
Şimdi Metin'in efsane bir taktik geliyor.
Evet.
Muslera işte kalede.
Yakaladı.
Vallahi Muslera tutun.
Yakaladı. Galiba Muslera'sın yani.
Muslera Galatasaray'da seni.
O yeni eli koysa.
Oy. Oy. Üstüme değdi.
Niye bu kadar kalecilik iyiyim? İlk defa belki ona videoyu beğenin. Abone olun. Metin'in bu şutu. Ah be.
Abi dışarı gitti.
Böyle.
Dolduralım bakalım.
Nasıl?
Böyle yani topu doldurmak böyle bir şeymiş.
Arkadaşlar topu doldurmayı göstermeyenler için söyleyeyim.
Elektrikli değil tabii ki de dolduranımız.
Arkadaşlar böyle şöyle böyle yırtık pırtık bir tane top arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet.
Arkadaşlar 3 yılın topu yani.
Evet arkadaşlar 3 yıldır bunu oynuyoruz.
Evet, vallahi 3 yılın
Bunun
Bununla çok fazla anımız oldu.
topu.
şimdi kameramanca çekiyor.
<laughs>
Tamam.
Arkadaşlar kramponumuz olmadığı için video yorumlara Aga B yazmayı unutmayın.
Biraz ben oturuyorum.
Aga B yazın arkadaşlar.
Üstüme değmesin ha.
Ah be.
Oh, gitmedi.
Ama ben arkadaşlar krampon yok bakın.
Şimdi bir tane de
Ayakkabımızı görüyorsunuz arkadaşlar.
Evet.
Neyse arkadaşlar bir şuttan sonra da videoyu bitiririz artık. Kaleciliğimi puanlamayı unutmayın çünkü. Metin bakalım gol atabilecek mi? Oho! Efsane bir kurtarış.
Gitmedi.
Arkadaşlar bir yaprak gitti ama gol olmadı.
Uf. <laughs>
Ne yapıyor?
Ne yapıyorum lan?
Arkadaşlar tam dışarı gitmekten kurtardı. Gördünüz. Bir tık kafa karıştırıyordu ama işe yaramadı.
İşe yaramaz tabii ki.
Bundan sonra gelir mi? Kısmet. Yani nazar değmesin de çekelim yani.
Allah koysa.
Yani nazar değmesin arkadaşlar ya yani.
Vurdum. Evet.
Tek çekeriz inşallah. Ve dünyanın en kötü şutu.
Al sen bir tane.
Şutu.
Ve vuruyor.
Ve yakından mı?
Vuruyor.
Ben o kadar insafsız değilim.
Ve vuruyor.
Ve
Kandırıyor.
atıyor, hayır be.
Arkadaşlar kulaklarınızı çal.
Neredeydi?
Kaleciliğimi yani puanlamanız gerekiyor arkadaşlar.
Ve
Yorumlarda bir puan verirsiniz arkadaşlar. Kaç puan? Bence arkadaşlar 10 üzerinden 9 diyebilirsiniz.
arkadaşlar benim şuram çok kötü çalınamıyor.
Evet. Çalımı iyi. Bak gördüğünüz gibi. Ebeye kadar çıktı. <laughs> Ama iyi ki dışarıya çıkmadı.
Evet.
İyi oldu. <laughs> Vallahi
Aa, ciddi.
Bir dakika.
Bir dakika.
Arkadaşlar yine Türkan vuruyor. Ben
Arkadaşlar çok fazla Metin şut çektiği için artık Türkan'da bakın Türkan kaç gol atacak? Bize söyle.
Ha.
Ve ilk başarısız golü. O ne lan? Vallahi iyi ki dışarıya gitmedi arkadaşlar. İyi.
Tam da deliğine vurdum ya.
Top. Bu top gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu da Türkan. Aa. Direkt. Bu
Evet.
Türkan geldi. Geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor, geliyor. Top.
Çok dipten atıyor ama yine de Emin kurtarıyor.
Emin.
Emin'den mükemmel bir kalecilik yeteneği. Türkan geliyor. Geliyordu. Lionel Messi.
Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi kurtardı.
Bir gol atamadı.
Emin.
Ben atamam yani.
Kız yani arkadaşlar, ne bekliyorsunuz?
Ben çok kadar iyi şutlar bence.
Şimdi lok yanlara git.
Evet.
Vuramadım be.
Son şutu olabilir. Bitiriyoruz.
Evet arkadaşlar, bakın son şutunda atabilecek mi?
Bir dakika. Onu dikkatli vur. Biraz nefes al, derinden nefes alıyor Türkan.
Son şutunda atarsa, like atın olur.
Ronaldo gibi.
Ronaldo Junior. Ve evet, Türkan hiçbir gol atamadı.
Direkt.
Metin de 3 tane gol atmış oldu arkadaşlar.
Ben zaten kızım atamam.
Ve arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, burada da bir videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bugün gol çalacaktı ve ben kalecilik yaptım arkadaşlar. Metinle Türkan hepsi bana şut çekti. Sizde kaleciliğim nasıldı arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar.
10 üzerinden puan.
Kaleci.
Benim de şutlarımı 10 üzerinden puan verin.
Evet, Metin'in şutlarını da puanlayın ve bir de benim de kalecilik yeteneğimi de puanlamayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu da videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Size çok seviyorum.
Arkadaşlar bu arada yorumlara yazın.
Kesinlikle arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, Ronaldo or Messi. Bunlardan birisi. Ronaldo diyenler abone olsun. Messi diyenler like atsın.
Messi diyenler like atsın.
Çaktı.
Evet arkadaşlar. Bunu da yorumlara yazın arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, size çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.